Sınıf başkanı seçilirsem sınıfımıza vali amcamızı davet edeceğim.
Günaydın gençler. Yakın zamanda başkanlık seçimi yapmışsınız. Kaç aday vardı? 12, 13, 14 adayın olduğu yerde 11'i oy almaya başardın. Bu işin püf noktası nasıl?
Yani bazı vaatler söyledim.
Demek ki bu vaatler arkadaşlarını ikna etmiş. Vaatleri yerine getirdin mi peki?
Bir tek pasta kesme kaldı.
Bir tek pasta kesme mi kaldı? Ha, kolaymış ya o. Bu vaadini de biz yerine getirmiş olalım o zaman. Hop tamam. Arkadaşınız bana bir mektup yazdı. Ben seçime girdim. Seçim sürecinde arkadaşlarıma dedim ki beni seçerseniz Sayın Valimizi sınıfımıza davet edeceğim. Bu talebini de bize iletti. Biz de arkadaşlarına karşı Alper Başkan'ı mahcup etmeyelim dedik. Bugün davetini icabet ettik.
Mutluyum. Biraz da heyecanlıyım. Herkese beni seçtikleri için teşekkür ederim.
Efendim canım.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum paşam. Başarılar diliyorum.